Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Eğer bilgisayarınızda internet sorunu varsa nasıl halletmeniz gerektiği hakkında birçok çeşit videolarım var arkadaşlar. İki tane çeşidini anlattım. Bir tane videoda da genel kapsamlı olarak anlatmıştım. Bu videoda da olabileceğini düşündüğüm bir tane yorum için video çekeceğim arkadaşlar. Evet, hemen size yorumu bir aktarayım. Arkadaşlar, aynı sorun bende de vardı. Her yolu denedim. Videodakiler de dahil, arkadaşların dediklerini de yaptım. Gene de olmadı ama sonunda kesin çözümü buldum. Hiç ağ ayarlarına dokunmadan halledeceksiniz. Şimdi önce kullandığınız VPN varsa onu temizce kaldırın. Yeniden başlatın. Sonra Drive Booster denen programı bulup indirin. İndirdikten sonra Drive Booster ayarları gelin. Anahtar resmini olan ikon araçlardan ağ hatasını düzeltti seçin. Kendisi düzeltecek. Düzeltildi mesajı gelir. Yeniden başlatın. Bu kadar basit, bir hayır duasınızı alırım. Evet, Yiğit Onur arkadaşımız böyle bir yorum yapmış arkadaşlar ve 82 tane de like almış. Bence hiç bak, bütün yöntemleri denemiş ve hiç yapamayan arkadaşlar için %100 diyelim artık, son kurşun artık. Son çözüm diyelim. Son çözümde böyle bir şey arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa beğenerek daha fazla kişilerin görmesini sağlayabiliriz arkadaşlar bu videonun. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bye.